Sevgili dördüncü sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf fen bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi birinci sorumuzla başlayalım. Mıknatıs aşağıdaki cisimlerden hangisini çeker? Şimdi mıknatısa baktığımız zaman arkadaşlar üç tane maddeyi çeker. Bunlar nelerdir? Birincisi demir, ikincisi nikel, üçüncüsü ne olacaktır? Kobalt olacaktır. Yani bu üç maddeyi de mıknatıs çekecektir. E şimdi şıklara baktığımız zaman pencere camı. E cam neyden oluşmuş? Camdan oluşmuş değil mi? E bu maddelerden biri mi? Hayır. Altın yüzük. E yüzük neyden oluşmuş? Altından, bu maddelerden değil. Tahta oyuncak neyden oluşmuş? Tahtadan, bu maddelerden değil. Ama ne demiş bize? Demir çivi demiş. Yani demir çivi bu maddelerden biri olduğu için mıknatıs bu maddeyi çeker. Bu maddenin de kısaltmasını şöyle yapın. Mıknatıs denek olanları çeker şeklinde de aklınızda bulunsun. Yani demir, nikel ve kobalt şeklinde olacaktır. Aşağıdaki maddelerden hangisi suyu çekmez? Yani diyor ki suyu emmez diyor. E şimdi hocam mesela ben bir su döktüm. Hemen peçeteyle aldım. Peçete suyu çekti mi? Çekti. Ama bunlardan hangisi çekmez? Mesela kağıt. Ben buraya su döktüm, üstüne kağıt koydum. Suyu çeker mi? Çeker. E pamuk aynı şekilde mesela kan, bir kanama olduğunda pamuk yaparsınız. Suyu çeker. E sünger, annelerinizin bulaşık süngeri suyu çeker. Ama demir suyu çekmez. Yani bir suyun içerisine bir tane demir koyduğunuzda bu demir bir kiloysa sudan çıkardığınızda da bir kilo şeklinde kalacaktır. Suyu çekmeyecektir. Şimdi iniş pistine inmeye başlayan bir uçak hangi hareketi yapar? Uçak çuvu demiş kalkmış. Ne yapıyor? İniş pistine doğru diye inecek. İnerken ne yapacak arkadaşlar? Bakın bu uçak burnunu aşağı doğru büktü. Yavaşlayacak değil mi? Böyle yavaş yavaş hızını azalta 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 inecek. En son yere indiğinde frenleyecek ve duracak. Ondan sonra yolcular inecek. E peki burada yavaşlama hareketi tamam, doğru cevap bu. Bir de bakalım hızlanma hareketi ne zaman olur? Uçak havaya kalktığı zaman olur. Yön değiştirme nasıl olur arkadaşlar? Mesela uçak sağ yöne giderken dönüş yaparak sol yöne şeklinde gidebilir. Ama şekil değiştirme kaza anında olur. Böyle bir şey karşımıza gelmez. İniş pistine inmeye başlayan uçak yavaşlama hareketi yapar. Yavaş yavaş inerken yavaşlar. Kalkarken de ne yapar? Hızlanma. Bu da karşınıza soru olarak gelebilir.
Aşağıdaki cisimlerden hangisine kuvvet uyguladığımızda şekli kalıcı olarak değişir? Yani mesela benim elimde şurada bir tane kağıt var, tamam mı? Bir tane fiş kağıdı var. Ne yaptım? Böyle bir kuvvet uyguladım. Sıktım böyle kocaman kocaman. Ne oldu? Düz kağıt şekil değiştirdi değil mi? Bize diyor ki aşağıdakilerden hangisinde şekil değiştirme olur diyor. E bakalım o zaman. Paket lastiği. E şimdi sen paket lastiğini böyle çektin çektin. Yanımda da var mı paket lastiği? Bakıyorum da yok. Şurada bir toka moka gibi bir şey varsa baktım bulamadım. Paket lastiğini çektin çektin çektin. Ne yaptı? Bıraktığında aynı halini geri aldı. Yani şekli kalıcı olarak değişmedi. E şimdi lastikli saç toka, yine onu da aldın çektin çektin bıraktın, yine aynı boyutta. Yani çekmeden önce böyleydi, çektim böyle uzadı. Gene ne oldu? Çektikten sonra aynı halini aldı. E silgi. E silgiye bastın böyle ezdin, ne olacak? Tekrar eski halini <coughs> alacaktır. Ama tel demiş. Bak yanımda bir tane tele de benzeyen bir yapı var, tamam mı? Şuradaki bir yapı. Nazar boncuğunun bir ee, şurada. Mesela ben bunun şeklini şöyle büktüğüm anda ne oldu? Bakın dikkat edin, şekli büküldüm. Şöyle biraz daha bükeyim. Bak tekrar eski halini aldı mı? Almadı. İstediğiniz şekli verebiliyorsunuz ve kalıcı olarak bu şekil kalıyor. Yani şekilde kalıcı olarak değişim telde olabilir. Aşağıdakilerden hangisi sigara için yanlış bir ifadedir? Sigara nedir? Sağlığa zararlı bir maddedir. Sigara kullanmak aile ve ülke ekonomisi için zararlıdır. Birçok zehirli kimyasal içerir. İçerisinde fare zehrine kadar var. O kadar pis ve nalet bir şey. Az içildiğinde zarar vermez. Yanlış. Azı çoğu yok. Sigaranın hepsi zararlı. İçerisinde nikotin bağımlılığına, içerdiği, içeriğindeki nikotin bağımlılığına neden olur. Bu da doğrudur. İki, içerdiği nikotin bağımlılığa neden olur. İp çekme oyununda iki tarafta birbirlerini yenemiyor ise bunun sebebi ne olabilir? Şimdi birinci sınıflar demeyelim, hatta dördüncü sınıflar diyelim. Dördüncü sınıf öğrencilerimizden dört A grubu buraya gelmiş, dört B grubu buraya gelmiş. dört A grubunda böyle delikanlı Cin Ali'ye benzeyen kişiler var. Tamam mı? Böyle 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 ne yapmışlar? İpi tutmuşlar, şuradan çektiriyorlar. dört B grubunda da yine delikanlı böyle ipi çektiren kocaman kocaman oğlanlar varmış. İki tane, tamam mı? Sizin gibi. Buradan kız öğrencilerimiz de olabilir tabii. Çektiriyorlar. Bu ip de burada ne bu tarafa gidiyor ne de bu tarafa gidiyor. Ha, o zaman ne olacak? İki tarafında çektiği kuvvet, yani sağ taraf ve sol tarafın çektiği kuvvetler aynı olacak. Peki bakalım. Yerin kaygan olması. Yerin kaygan olsa şuradaki Ahmet düşer, tak kafasını yarar. Uyguladıkları kuvvetlerin eşit olması. Evet, doğru cevabımız bu. Çünkü iki tarafta eşit kuvvet uyguladığı için sağa sola gitmiyor. Ortada sabit kalıyor.
Bir tarafın kuvvetinin az olsa o tarafa giderdi. Bir tarafın kuvveti çok olsa o tarafa giderdi. Şu kağıdımızı bir ayarlayalım. Hah. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi sıktığımızda şekil değişikliği oluşturamayız demiş. E şimdi şekil değişikliği nasıl oluyordu? Aklınıza şekil değişikliği dediğinde ne geliyor? Kağıt geliyor. E şimdi kağıtta şekil değişikliği var mı? Var. Sıktım bıraktım değişti. E meyve suyu paketi tak diye ayağımı koydum, ne yaptım? Vurdum, patlattım. Şekli paramparça oldu. Diş macunu tüpü ortadan bastın diye aman ne kavgalar ne dövüşler oluyor. Ama tahta, tahtayı sıktığınız zaman ne olacaktır? Bir şekil değişikliği olmayacaktır. Şimdi geldik arka taraftaki sorularımıza. Ben burada söylediğim bir mıknatıs kelimesi var. Arkadaşlar herkes diyor hocam yanlış diyorsunuz. Bize böyle öğrettiler. Bize mıknatıs diye öğrettiler. Mıknatıslar. Uzatmayacakmışım mıknatıs diye. Mıknatıslar aşağıdakilerden hangisine yaklaştırırsa o cisime zarar verebilir. Hmm. Demek ki o cismin içerisinde demir, evet, nikel, evet çok güzel, kobalt gibi maddeler bulunacak. E bakalım sehpa, tahtadan yapılmış sehpa. İçerisinde demir, nikel, kobalt var mı? Yok. E hocam bizim sehpanın ayağı demir. E sehpanın ayağı demir olsa ne olacak? Mıknatıs oraya yapışır kalır. Bir zarar vermez. E masa, masa da aynı şekilde. E parayı çekmez. Ha geldik şimdi cep telefonu. Cep telefonunun içerisinde manyetik alanlar bulunduğu için mıknatısı yaklaştırdığınız anda oradaki maddelere zarar verebilir. Hangisi mıknatısın kullanım alanlarından biri değildir? Buzdolabı kapağı. Tabii ki de çiğ köfteci, dürümcü, ne bileyim aklınıza gelebilecek neler var? Magnetler var değil mi? Buzdolabının üstünde bunları görebilirsiniz. E, kapı zili, kapı zilinde de bir tane hoparlör var. Dit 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 diye kuş sesleri çıkaran. E, bunda da görebilirsiniz. E, gözlük camı. Bu dursun. Hoparlörün içerisinde o sesi veren mıknatıslar vardır. Hatta biz eskiden hoparlörleri sökerdik o mıknatısları çıkaralım diye. İçinde mıknatıs vardır. Ama gözlük camı bildiğiniz, bak sizin için özel gittim pembiş gözlük getirdim. Gözlük camı bildiğiniz nedir? Bak dikkat edin, tık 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 camdır. Ondan dolayı bunu mıknatıs getirsen de bir zarar vermez ya da bir kullanım oluşmaz. Aşağıda verilen besin bir özelliğine bir özelliğine gruplandırılıyor. Aşağıdaki verilen besinler olacaktı. Şurayı yanlış yazmışız. Aşağıda verilen besinler bir özelliğine gruplandırılıyor. Hangisi grup dışında kalır? Yani hepsi diyor bir grupta. Bakalım. Süt, süt grubu. Peynir, süt grubu. Yumurta, tavuk grubu. Tavuktan çıkmış. Tereyağı, süt grubu. Ha, süt, peynir ve tereyağı hepsi hayvansal gıda ve süt grubunda bulunuyor. Ama yumurta tavuğun bir ürünü olduğu için bu gruptan ayrı takılıyor. Bu gruptan ayrıymış böyle aksi. Nalet.
Yağların vücudumuzdaki katkısı hangisidir? E yağlar nedir arkadaşlar? Depo enerji kaynağıdır. Doğrudur. Enerji vericidir. Bu bir nevi düzenleyicidir, koruyucudur değil. Yağların amacı depo enerji kaynağıdır. Yani şu, şimdi ben de biraz tombiş olabilirim. Şuralarımızda bulunan bak şu yağ tabakasıdır. Derimizin üzerinde bıngıl bıngıl bulunan yağ tabakaları depo enerji kaynağıdır. Yarın acıktığımızda oradaki depolardan yiyeceğiz. Yani bir nevi baktığınızda kantinin deposu gibi aklınıza gelebilir. Aşağıdaki faaliyetlerden hangisini yaparken daha az enerji harcarız? Şimdi bak ben ne yaptım? Ders anlatıyorum değil mi? Sürekli konuşuyorum, böyle hareket ediyorum, bir şeyler yapıyorum. Çokça enerji harcıyorum. Nereden anladınız? Çünkü nefes nefese kaldım. Ne yapıyorum? Böyle sürekli nefes alıyorum. Ha, bize diyor ki daha az enerji. Yani daha az nefes. Daha az nefes alacak. E bakalım kitap okumak. E hocam bunda az enerji harcarız. Güzel. Uyumak. Aa hocam uyumak yarı baygınlıktır. Çok az enerji harcarız. Spor yapmak çok enerji harcarız. Bisiklet sürmek çok enerji harcarız. E hocam burada kitap okumak mı uyumak mı? Sizce? Tabii ki de uyumak. Çünkü uyumak anında sizin beyniniz, mideniz, işte sizin kalbiniz bir nevi dinlenme aşamasına geçtiği için uyuk, uyuklarken daha az enerji harcıyoruz. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde çarpı ile işaretleyiniz. Mıknatıs hangisini çeker, hangisini çekmez? E bakalım mıknatısımıza. Mıknatıs neyi çekiyordu? Demir, nikel, kobalt. Bunu öğrendik artık. Tahta, ateş, su, toprak, tahta. Tahtayı mıknatıs çeker mi? Çekmez. Demiri mıknatıs çekiyor muymuş? Bak burada gördük. Evet, çeker. E, silgi. Silgi mıknatıs çeker mi? Çekmez. Niye? Çünkü plastik. Plastik. Kobalt çeker mi? Evet, çeker. Toplu iğne. Hocam toplu iğneyi neyden yapıyorlar? Demirden yapıyorlar. Kurban olduğum. E, o zaman mıknatıs çeker. Yani bu şekilde bir karşımıza demir, nikel, kobalt döngüsü çıkıyor. Karşınıza bunu unutmayın. Demir, nikel, kobalt'ta. Peki hocam bize kuvvetlerle ilgili anlatacağınız başka bir şey var mı? Var. Anlatıyorum. Kuvvet bu tarafa doğru gidiyorsa arkadan itersen bu kuvveti hızlandırırsın. Ama kuvvet bu tarafa doğru gidiyor. Önden fışt diye önüne çıkarsan bu kuvveti durdurursun. Uçaklar inerken yavaşlar. Uçaklar kalkarken kalkarken ne yapar? Hızlanırlar. Bu bilgiler de aklınızın bir kenarında bulunsun. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bir cızgı, iki yuvarlak, gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.